Önce bir sürü boktan paket açacağız. Bunları açıyoruz abi. Bunlardan hiçbir şey çıkmayacak muhtemelen. Satılabilir değil zaten. Olur da bir şey çıkarsa kayıtlı olsun derdindeyim. Videonun sonuna doğru daha güzel paketler açacağız. Bu ne? Fransız Premier Lig. Eskiden olsa Kante diye bir heyecanlanırdık ama muhtemelen ses biraz fazla, biliyor musun? Şunu bir tık kıssak iyi olur.
Olabilir.
Kamara diye bir eleman.
Şey diyeceğim.
Bunun da bir esprisi yok. Ha.
Gireyim mi ben maça? Bekleyeyim seni.
Ya gir şu an takıl. Ben şu an full kadroyla ilgileneceğim.
Okey.
82 artı nadir. Evet, bir hanımefendi geliyor. Sol orta. Norveç. Bir tanımıyorum. Yani hiçbir kadını tanımıyorum da. Bir kere biliyorum. Başka da onun da yani milliyetini falan bilmiyorum onun da. İyi lan, 88 geldi. İyi. KKC'ye hemen yapıştırırız bunu. Bir tane daha 88 çözdük.
Çok iyi ya.
Şimdi
Nokta 88 uğraşıyorsun ha sen.
vallahi 3-4 tane var. 78 artı çarpı 2 nadir altın oyuncu.
Ben kanka en fazla açtım 86 değil mi? Şimdi o kadar görev yaptım ben.
Meo Hollanda Eredivisie. Kim bu? Bu saçma sapan biri bu. 80-81 bu.
Hesabını, Twitch hesabını bağla, iki tane mega paket veriyor.
Halledeceğiz onları. Var aklımda.
Gördün değil mi onları?
Hmm.
Ben yaptım. Oğlum felaket, ben görev yaptım. Paket topladım falan, maksimum 86 verdi ya.
Ben
Devran döndü mü? Devran döndü mü?
ben yalandan iyi oyuncu çıkarıyorum ya, yalandan.
Ben Devran döndü diye yorumladım.
Abi çok istiyorum Devran'ın dönmesini ama bu <laughs> ama Devran'a bir dönmüyor bize.
Oğlum nasıl dönmüyor? Çıkarıyor işte.
Roma'nın Ukraynalı forveti kimdi lan?
Ne?
Dobik. Dobik. 84'lük Dobik. Devam ediyorum abi. Şu an
Oğlum
Traore felaket kaçtı ya. Hala var ya her yaptığım. Şimdi kaydı başlat. Şimdi bir sürü paket var. Hem Champions paketleri var burada hem görev paketleri vesaire. Şu kadar paket var abi. Tamam mı? Satılabilir, satılamaz, karışık. Şu altın, şu kötülerle başlıyorum. Bunlardan bir şey beklemiyorum. Ne bu? Kaleci. Alman kaleci. Öyle de Wise'de oynuyor. Şey mi? Leno falan mı? Bu arada Samsun attı. Twente'nin kalecisi. Unnerstall. Bu satılabilir mi? Değil. At gitsin o zaman takıma. Bunu da sat, hızlı geç.
Paketlerin %90 satılamaz. Çünkü bir sürü görevden gelen var. Jumbo Nadir. Bu iyi paket. Bundan bir şeyler bekliyorum. Sağ kanat. Arjantin Messi mi? Vallahi Messi. Ronaldo'dan sonra Messi de çıkardım. Ben Messi istiyorum bu arada ya. Nasıl takıma şey yap oturtabilirim bilmiyorum da. Abi lazım ya Messi. Baksana. 79 85 pas. Nasıl topla oynuyor bak. Hiç Messi'lik hareketler değil ha. Arkası yok. Anladığım kadarıyla. Daha iyisi yok yani. Aynen. Coman falan geldi. Güzel abi, gayet iyi. Gayet güzel. Muhtar geldi. Balde. Bunları sat gitsin. Benim Balde satılabilir mi lan? Evet, benim Balde de satılabilir demiş. Nelson Nelson. Hadi bakalım. 78 çarpı 2. 78 artı çarpı 2. Bir hanımefendi galiba. Sol bek. Amerika. Aynen öyle. Rating yüksek olsun. 82. Hiçbir işe yaramaz ama dursun yani. Aleykümselam, aleykümselam. Fethi Ay. Fethi Tay. Hoş geldin. Geç gördüm mesajını, kusura bakma. Stoper, Alman, Bundesliga. Kim bu arkadaş? Holstein Kiel'de oynuyor. İyi, Team of the Week çıktı en azından. Ne işe yarar? Satılabilir değil. Yani belki bazı KKG'lerde şey istiyor. Team of the Week istiyor. Onlar da işe yarayabilir. Yine bir hanımefendi geliyor. Sağ orta. Galatasaray attı bu arada. Chelsea'nin sağ ortası. Kim bu? 84 iyi. 84 iyidir. Morata, Romagnoli. Bir tane daha 82 artı. Bir dakika dur, özel kart bu. Bir dakika dur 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 dur. Stoper. İtalyan Serie A. Kim lan bu? Roma. Centurion kartı 85 Mancini. Yine yani <laughs> güzel kart bu arada. Hiç fena kart değil ama satılabilir değil. Yani muhtemelen bir 100K falan vardır hatta bu kart da. Bakalım dur. Merak ettim. Ama bir 100K vardır diye tahmin ediyorum.
Yok lan 12 kaymış. Baya fakir fukara bir kart ya. Baktım statları fena durmuyor. Dedim bu kart 100k vardır da. Hiçbir olay yokmuş. Stoper. Alman. Bundesliga. Hangisi? Freiburg. Kim lan bu? Nacho Fernandez. Sen Freiburg'a mı gittin lan? Yo. Ginter ha. Almanla değil ki gerçi. İspanyol değil mi Nacho? 82 artı çarpı 5. Yine altın bir kart. 10 numara İngiliz. Premier Lig. Cole Palmer mı? Foden olur ya. Aa, bırakın kim bilir ya. Maddison falan Allah bilir. Ama 85 en azından şeye gider bu da. Foden olarak kullanılır yani. 77 artı. Grealish mi bu? Sol kanat. İngiliz. Premier Lig. <laughs> Ta uzaktan saçından taradım ya. Vallahi direkt saçından <laughs> taradım. Hiçbir heyecan olmadı ya. Ne kaldı abi? Nadir altın oyuncu falan filan. Bu ne, şunu aç ya. Bu araya sıkışmış. Üst düzey altın oyuncu paketiymiş. Bakalım ne kadar üst düzey. Santrafor, Alman, Bundesliga. Thomas Müller mi? O gerçi MO değil mi? Stuttgart'ın forveti, geçiyorum direkt. 77 artı çarpı 7. Bir hanımefendi. Sağ orta, Fransız. Aynı kadın mı lan bu? Vallahi aynısı. Baltimore geldi yine. Siz de direkt gidin, yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. 80 artı çarpı 11 nadir altın. Aha yine Centurion lan. Hadi ya. Kadın bu galiba ama. Sol bek İrlandalı. Hayatta oynatacağım biri değil belli ki. Ama en azından şöyle bir 89 falan rating mutlu eder yani. 86. Olsun. Hiç yoktan iyidir. İki tane Centurion çıkardık aslında. Öyle bakınca iyi de. Abi aynı Team of the Week'ten bir tane daha nasıl çıkarabiliyorum ya? <laughs> Ya bu saçmalık ya. Bir daha Balde. Üçüncü Balde çıkarışım. Palhinha. Şunlar iyi fodder yani en azından. Sadece öyle bakabiliyorum. Biri 86, biri 85. 30-40 kadar kurtarırlar beni. Nadir oyuncu paketi. Ver bakalım.
Sol orta. Evet, Mane geldi. Mane. Sadio Mane. 85 falan vardır ya en kötü. Bu da fodder olarak kullanılır bence. 84. Yani 85 beklerdim en az. Hato. Hato geldi. Rahimi, Rose, Mitoma, Zielinski bunlar varmış bizde. Ya bu kadar Team of the Week de bir işimize yarar mı? 83'lük 83'lük. Son satılamayan paketi de açıyorum. Direkt kapıda karşıladı bizi Wimmer. At burada gitsin. Team of the Week'i sona bırakacağım. İşte böyle beklediğim iyi, lan şu gelse iyi olur dediğim bir Team of the Week de yok. Gördüğüm kadarıyla bu hafta pahalı bir Team of the Week de yok. Stoper, İspanyol, Premier Lig'de. Kimdir bu arkadaş? Aston Villa'nın stoperi. Çok da lazımdı benim stopere. Pau Torres olmazsa olmazdı. Avcı var en azından. İyi, buradan 5000 jeton verdi. Kakuret sat gitsin hızlı. Alvarez hızlı sat gitsin. Bunların hepsini hızlı sat. Avcı dursun. Şunları da hızlı sat. Hiç uğraşamayacağım. Güzel bak, 4700 de buradan geldi. 9000 10.000'lik paket oldu işte. Team of the Week oyuncu paketi. Direkt açtım abi. Kim bu yakışıklı? 10 numara İspanyol. La Liga'da Dani Olmo geldi. Dani Olmo şey değil ama ya. Etkili bir oyuncu değil ya. Bilmiyorum yani. 77 80 şut. 86 pas falan. Çok da bir olay yok ya. Yani 15.000 alıverse satayım direkt. Dani Olmo. 19.5K hemen satarım hiç. Asla lazım değil yani. Evet, yeniden geldik. KKC varmış, hemen yaptım. Önce aşama aşama verdi. Şunu bir kapat ya. Gördükçe moralim bozuluyor. Önce aşama aşama verdiği şu dümen paketler, sonra Road to the Knockout paketleri. Kim geliyor buradan abi? Santrfor. Mitrovic mi lan bu? Golcü. Panter manter bir şeyler gelmiş. Bunların hepsini sat abi. Küçük Elektrum oyuncu paketi. Hemen açalım. <laughs> Boşluğuma geldi ama. Samsun 2-1 yaptı bu arada. Pardon, Galatasaray 2-1 yaptı Samsun'a. Açtık abi. Hadi. Road to the Knockout. Sağ orta Alman. Abi yapma, kadın verme ya.
Biz ne bekleriz, bize ne geldi Allah aşkına? 86'lık Lohman geldi ya. Çok mutsuzum bu Lohman'dan dolayı. Rezalet bir kart geldi ya. Neyse eğer bir daha bir KKD yaparsam bir daha açarım. Abi Rivals'ın ödüllerini de açıyorum şimdi.
Voyna. Bir tane İneki'nin bir tane görevinden 88'lik kart çıkardım. 15K yok.
İyi, çok iyi.
Ha.
Okutmaya gerek yok. Belki kullanacaksındır lan.
Yok yok, şeyde kullanmıyorum. O kadar rating istemiyor. Hani 83 83'üm yoktu, onu sattım. 83 83 alıyorum.
Şimdi 84 artı nadir altın oyuncu. Ne verdi baba buradan? 85 Bruno Guimaraes.
İyi iyi.
Değil ama öldürmez yani.
Bana Cucurella çıktı Tottenham'dan.
5.
Koko Cucurella. Çok söyledik kanka, o yüzden oldu ya.
Evet, onun ismini çok andık bu arada.
Orospu çocuğu.
Şu boktan altın paketi açayım bir.
Boktan altın paket mi adı? Bahtı sikik piyade.
Gibi bir şey. Tam olarak öyle.
Sicardi.
Şunlardan güzel fodder bekliyorum. Sağlam bir şey beklemiyorum zaten de ya. 79 da verme be.
Christensen.
85 falan ver bari de.
Oha, maksimum 29 mu açtın?
Yok. 29 ne peki Allah aşkına.
Ay, 79 mu?
75 artı oyuncu paketi var bir tane. Açıyorum, 79'luk oyuncu çıkıyor içinden.
Ha.
76 çıktı az önce. 82 artı 3 nadir. Evet.
Ama oyuncu seçiminden yine max 84 çıkarabilirim.
Dur bakayım. Serie A'da Cezayirli MDO kim var lan? Milan.
Ne bileyim onu.
Şey lan bu. Aynen Bennacer.
Ben nasıl?
3 tane 83 çıktı. 82 artıda.
İyi kanka, bereket versin diyelim.
Allah bereket versin.
Yusuf En-Nesyri. Inaki'nin forvet bu arada.
Mega mega paketten bir şeyler bekliyoruz. Dur bekle bir açtım bir tane paket. Stoper. Uruguay. Lugano mu lan bu? La Liga. Godin mi lan? Vallahi Godin. Godin kaç lan reytingi? Eskiden yüksekti. Değil. Jimenez. Godin mi kaldı amanım? Godin futbolu bıraktı değil mi?
Futbol bıraktı. Ben de diyorum ne anlatıyor lan?
Ben çok eskide kalmışım ya.
Carlos Corona.
Şimdi bunların hepsini en düşük fiyattan şeye vereceğim. Transfer sitesine yayınlayacağım. Çünkü öyle bir görev varmış. Biz yapmamışız.
Evet evet, ben bitirdim onu.
<laughs> Aynen şu an Allah ne verdiyse hepsini satıyorum mesela. Satılmayabilir zaten. Çoğu satılmaz muhtemelen.
Normalde ben hiç uğraşmam. Direkt bunları hızlı satıyorum biliyor musun?
Ben de bazen hiç uğraşasım gelmiyor. Ben de hızlı satıyorum kanka.
Kanka valla 50-100 için inan değmez ya.
Allah öyle.
İki maça girsem zaten 1000 coin geliyor anasını satayım.
Sikerim seni ha.
Amına koyayım ha. İbne.
İyi buna.
Tamam herhalde 7 tane oyuncu listelemiş oldum.
Evet.
O görev oldu diye düşünüyorum. 82 artı 5 tane nadir altın oyuncu. Ver şuradan bir şeyler ya. Abi hanımefendi geliyor kanka ya.
Williams. Ben diyorum ya Manita attı golü bende.
Manita manita geliyor ya.
Oğlum 87 fizik ne inan ki hayvan mısın?
Ama dur bakayım Münihli bir manita. Belki reytingi yüksektir. 83 Allah kahretsin. Bül geldi Bül. Bül.
Bül
Bül.
bül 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 bül.
Bana fodder da çıkmadı. Bok gibi hiçbir şey çıkmadı ya.
<clears throat>
75 artı. Aha Centurion geldi lan. Ver şuradan iyi bir şey ya. Sağ bek İspanyol. La Liga. Ulan kim bu? Carvajal falan mı amına koyayım? Girona. Girona'nın sağ beki kim amına koyayım? 88 Lewandowski.
İyi
Arkasında 84'lük Arnau Martinez.
iyi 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 iyi.
Bu iyi oldu evet. Bu güzel oldu.
İyi.
Aslında bir tane Centurion görevi var. Yani bununla mı yapsam diye düşünmeye başladım da. Sağ bek oyuncuyla da nasıl yapacaksın ki anasını satayım.
Ciro Immobile.
86'lık Gabriel çıkmış stoper. 86'lık Erps diye bir adam çıkmış. Kadın daha doğrusu.
Hı.
İyi bak mesela bu şeyden 3 tane 4 tane fodder çıktı anladın mı?
Tabii canım. Kulüp binası, kulüp
Bir de mega paketten şöyle bir şeyler ver bize ya. Ha yine Centurion'dan hadi lan.
Sana bir adet soru.
Dur pike dur MDO. Alman. Bundesliga kim bu? Bastian Schweinsteiger mi?
İkon mu lan?
Dortmund'un Alman Emrecan mı lan bu? Vallahi Emrecan.
Oğlum niye heyecan yaratıyorsun ama?
Ne bileyim <laughs> amına koyayım dedim Bastian Schweinsteiger herhalde. Emrecan ne kadar acaba?
Ha, bir de diyor ya Bey Bastian Schweinsteiger zannettim. <laughs> Ay, ebeğin amıymış kanka.
Bir Godin sanıyorum amına koyayım.
Godin sanıyor falan.
Emrecan ne kadar? Emrecan ucuzdur muhtemelen ya. 16K. Ama şey için tutasım var ya. Şimdi biz Malen'i falan almaya çalışıyoruz. Onu alacaksak görev yapacağız abi. Görevlerde Centurion oyuncusuyla gol at, Centurion oyuncusuyla asist yap falan diye görevler var.
Centurion Inaki var ha kanka bende. <laughs>
Doğru lan. O görevi seninle yapabiliriz aslında.
Evet.
Ben satıyorum o zaman bunu.
Inaki ile yaparız o görevi. Sıkıntı yok onda.
Ben bunu satıyorum o zaman.
Baba Nico nasıl ya? İş yapar mı Nico?
Ne?
Sol kanatta Nico.
Yapar bence.
Bence de yapar. Manita'dan iyidir.
<laughs> Manita'dan net iyidir.
Ya Manita'nın da kart değil kanka. 85 ile 80
Ya tam onu diyeceğim. Bazı manitalar var. Onlar da felaket ya.
kanka. Bendeki Manita satılamaz. 85 88 şut, 87 pas, 92 dribbling. Ama mecbur kimya yapmıyor abi. Ya Manita'yı yedekten alacağız. Sıkıştığımızda. <laughs> Manita deyip duruyoruz ya. Nico'yu oynatacağız abi, Nico Williams'ı. Yapacak hiçbir şeyimiz yok bu konu hakkında. Nico tahminen 10.000 vardır.
65K paramız oldu abi. Paket açılım.
12.
Paket açılımdan bu kadar. Artık diğer paket açılım bir hafta sonra gelir.
Oğlum Nico Williams ne kadar pahalı bir 85'lik bir kart için.
Söylüyorum sana. Herkese Allah'a emanet.